Selam arkadaşlar. Plüto 21 Kasım itibariyle burç değiştiriyor. Oğlak'taydı, Kova'ya geçecek ve tam 20 sene, yanlış duymadınız, tam 20 sene Kova'da seyahat edecek sevgili arkadaşlar. Peki bu burçlara tek tek neler getirecek? Hepsini bir ele alayım. Koçlara neler getirecek? Koçlar Plüto Oğlak'ta seyahat ederken itibarlarıyla güzel sınandılar. Özgül haritaya göre değişecek olduğu için bazıları itibarlarını yerle yeksan ederken bazıları da göklere çıkardı. Şimdi o tamamlandı. Neyse ne, oğlan oldu, dönüştünüz. Olumlu ya da olumsuz. O sizin özgül haritanıza göre değişir. O dönüşüm bitti artık. Şimdi artık arkadaşlarınızla alakalı dönüşmeler başladı. Yani çok beklendik bir şey. İtibar değiştikten sonra arkadaş çevresinin de dönüşmesi çok beklendik bir hadise. Şimdi sizin önünüzdeki 20 senelik trendde arkadaş çevrenizle alakalı radikal bir dönüşüm söz konusu olacak sevgili koçlar. Ve eğer sosyal grupların içindeyseniz, dernek gibi, siyasi partiler gibi, bunlarla alakalı da dönüşüm bekleyin derim. Boğalar, son 10 seneniz eğitimle geçti. Gerek akademik, gerek sadece sertifika verilen eğitimler, gerek workshoplar ve gerek manevi eğitimler. Hani dersini aldım da ediyor ezber tadında bilgelik eğitimleri. Yaşadığınız tecrübeleri içselleştirmek. Her anlamda anlayabilirsiniz bu eğitimi. Şimdi o dönüşüm bitti. Şimdi artık kariyer yapma zamanı. Siz önümüzdeki 20 yıllık trendde kariyerinizle çok odaklanacaksınız ve bazılarınız itibarını yerle yeksan ederken bazılarınız dünyaca ünlü çapa ulaşacak. Yani bir atıyorum bir fizikçiysen dünyaca ünlü bir fizikçi olacaksın. Bir beyin cerrahısan dünyaca ünlü olacaksın. Ama bu özgür haritaya göre değişeceği için tam tersini de düşünmenizi öneririm. Her türlü olasılığa açık olmanız gerekmektedir. Bir astrologsan dünyaca ünlü olacaksın. Örneklendirmeyi çoğaltmak mümkün de çoğaltmak, uzatmayalım. Şimdi sizin önümüzdeki o 20 yıllık trend kariyeriniz. Kariyer oluşturuyorsunuz, statü oluşturuyorsunuz. Ben çalışmıyorum diyen boğalar için de şunu söyleyebilirim. Statü oluşturmak sadece mesleki anlamda zaten olmaz. Mesela bekarsanız evlenmek gibi. Evliyseniz boşanmak gibi. Evlat sahibi değilseniz evlat sahibi olmak gibi. Bunlar hep bir statüdür. Şu anda anne değilsindir, annelik statüsü kazanacaksındır. Şu anda bekarsındır, evli statüsü kazanacaksındır. Onun gibi bir şey bu. İkizlere neler getirecek Pluto Kova? Sevgili ikizler, Son 10 senedir özellikle çalışmayan ikizler için geçerli bu söyleyeceğim. Genellikle ya anne babanın ya da varsa kocanın eline bakmış olan ikizler. Siz artık o dönüşümü bir tamamladınız. O bitti. Şimdi artık kendinizi eğitime vereceğiniz bir süreç başlıyor sizin için. Akademik kariyer yapmak isteyen ikizler akademik kariyer yapacak. Yarım eğitimini, akademik anlamda eğitimini yarım bırakmış olanlar geri dönecek. Yani sadece bu bağlamda değil, öte yandan sertifika alınacak eğitimlerden de eğitimden eğitime koşabilirsiniz. Astroloji öğrenmek isteyen ikizler için uygun bir dönem olabilir. Size de böyle yansıyacak ikizler kardeşler. Yengeçler, son 10 senede ilişkilerinizle çok sınandınız. Dönüştünüz hatta artık. Şu anda dönüşmüş vaziyettesiniz pek çoğunuz. Bitti artık. Olumlu ya da olumsuz, özgül haritanıza göre değişecek şekilde sizler dönüştünüz artık. Şimdi artık bu bağlamda dönüşüm tamamlandı. Şu bağlamdaki dönüşüm sağlanacak. Eğer evli bir yengeçseniz, eşinizin parasıyla alakalı bir dönüşüm süreciniz başlıyor. Eşinizin kazancında özgül haritanıza göre değişecek olarak ya çok yüksek meblağlara ulaşacaksınız ya da tam tersi. Zor günlerden geçeceksiniz gibi görünüyor. Özgül haritanıza göre değişir. Eşinizin parasıyla alakalı sınanmalı. Daha doğrusu sınanma doğru kelime değil. Dönüşüm. Olumlu ya da olumsuz olması özgül haritanıza göre değişecek olan bir dönüşüm süreci. Eşinizin parasıyla alakalı. Ben bekarım diyen yengeçler. Sizler de büyüklerinizin mirasıyla alakalı dönüşüm süreçlerine girebilirsiniz. Yani artık bundan ne anlıyorsanız. Anne babadan ya da Mısır'daki paşa dedeniz varsa Mısır'daki paşa dedenizden bir miras sürecine girebilirsiniz. Yengeçlerin böyle mali konularla alakalı gündemi olacak.